Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün hangi aracın baba oğul testini çekeceğiz?
Fiat Egea Cross.
Fiat Egea Cross'u senin için İstanbul'dan getirdim ve İstanbul-Antalya yolculuğum sırasında da Bursa'da bu aracın üretildiği fabrikaya da uğrayıp bir vlog çektim. Onu daha önce yayınladım. Bu kanalımızdaki ikinci Egea Cross videosu ve Baba Oğul Test videosu Selim.
Evet.
Makyajlı Fiat Egea Hatchback'i de burada çekmiştik ve yayınlamıştık değil mi Selim?
Evet.
O kırmızıydı, bu turuncu. Sence hangisinin rengi daha güzel?
Bu turuncu bence.
Turuncuyu mu daha çok beğendin? Peki araç olarak hangisini daha çok beğendin?
Bu.
Farklarını anlatacağız şimdi. Öncelikle bu cross model olduğu için adı üstünde bir crossover SUV model Selim. Hatchback versiyon baz alınarak geliştirildi ama boyutları farklı. Hemen söyleyelim izleyicilerimize. Yaklaşık 2 santimetre daha uzun hatchback'le kıyaslandığında, 1 santimetre daha geniş ve yaklaşık 4 santimetre, hatta tam olarak 42 milimetre daha yüksek. Ayrıca yerden yüksekliği de 4 santimetre daha fazla. Tam pikniğe, araziye gidilecek araç değil mi?
Hı hı.
Ama 4x2 önden çekişli.
Hadi gelin size bir şey göstereyim.
Göster.
Egea Cross.
Evet. Bu ne biliyor musun Selim? Bak Egea Cross burada bu güzel logo. Ayrıca gece göstereceğim. Hatta şimdi bu videoya o bölümü ekleyeyim. Cross yazılı ışıklı eşik gece sürüşlerinde bu şekilde gözüküyor. Ve bir tane de bagajda yine üstünde Cross logolu düzenleyici var. Bu üç özelliği, aksesuarı bu araç ilk satışa çıktığında satın alan ilk 100 kişiye hediye ettiler Selim. Bizim test aracımızda da göstermek amaçlı koymuşlar onlara.
Baba, peki istersen bunu aldın ama ilk alanlardan olmadım.
Söyle. Evet.
Bunları satın alabiliyor musun?
Alabilirsin. Tabii.
Tamam.
Aksesuar olarak alabilirsin. Hazır bagajı açmışken bagajı gösterelim mi izleyicilerimize?
Olur.
Hatchback'le aynı. 440 litre. Tamamıyla aynı bir bagaja sahip. Bak gösterelim tekrar. Burada askı var. 12 voltluk giriş var. Aydınlatma var. Gayet güzel, fonksiyonel bir askı da burada var. Köşelerde sabitleme kancaları var. Güzel. Yükleme eşiği biraz yüksek olsa da elektrikli özelliği yok. Şuradaki ve şuradaki oyuklar yardımıyla elini çek oradan lütfen. Şu şekilde kapatılabiliyor.
Bu da Peugeot'ymuş gibi aslanlar var. Galiba Peugeot'la Fiat rakibe girdi.
Vay Selim, ayrıntıya bak hakikaten. Peugeot modellerinde orada böyle üçlü aslan pençesi var ya, ona mı benzettin? Bu arada sana sıcağı sıcağına o zaman bir haber vereyim, bilmiyorsundur muhtemelen.
Evet.
Peugeot PSA grubu diye bir grupta, Fiat FCA, Fiat Chrysler Automobiles diye bir grupta ve bunlar Stellantis adı altında birleşti, biliyor musun?
İleride aynı platformu, belki aynı motor şanzımanları kullanacak bütün Peugeot, Fiat, Opel, Citroen, Alfa Romeo vesaire modeller. Birçok marka birleşti. Efendim canım.
Lamborghini, Ferrari onlar da birleşecek mi?
Ferrari Fiat grubunda, Lamborghini Volkswagen grubunda.
Tamam.
Onlar birleşmeyecek. Onlar tamamen rakip. Şöyle arka tasarımını önden önce inceleyelim istersen. LED stop lambaları var. Zaten uzun uzadıya anlatmayalım. Sadece farkları anlatalım. Çünkü hatchback'te 35 dakikalık bir videoda hepsini anlatmıştık. Burada tabii ki farklı olarak cross yazıyor ve şu alt tarafta farklı. Sis farları benim sevdiğim gibi solda sağda simetrik olarak yanıyor.
Baba ben de tam şunu söyleyecektim.
Söyle.
Bu tampon farklı.
Farklı. Jantlar farklı. Hemen onu da gösterelim Selim. Bir de senden fren lambasına, fren pedalına daha doğrusu basmanı isteyeceğim ama önce jantları göstereyim. 215 45 R17 boyutlarında lastikler takılı. Goodyear Ultra Grip 8 kış lastikleri. Maalesef şu an 25 derece ama kış lastikleriyle yakalandık bu teste. Evet, ortadakine basacaksın çünkü 3 pedal var orada. Manuel şanzıman, onu da sürüş sırasında anlatacağız. Basabilirsin, evet. Birkaç kere basıp çeker misin? Evet, frenler de şu şekilde yanıyor. Sinyali de zaten gösterdim. Şurada sağ sinyal vermiştik. Hemen hızlıca ön tarafa geçelim. Selim, bu videoda bir sürprizimiz var izleyicilerimize. Birazdan nereye gideceğiz?
Teleferiğe.
Evet, Tünektepe diye bir yere çıkacağız. Madem bu araç yerden yüksek, madem bu araç crossover, biz de biraz yükseklere çıkacağız, tamam mı?
Evet.
Hemen iç mekanını, motorunu bir gösterdikten sonra sürüşe geçeceğiz ve Tünektepe'ye çıkacağız. Teleferiğe bineceğiz burada ilk kez Antalya'da. Ön tasarımını tekrar şöyle bir gösterelim. Ön tasarımda da tabii farklar var. Şu tampon altı bölüm, şu köşeler hatchback versiyondan tasarımsal olarak farklı.
Baba sen ilk kez Antalya'da bineceksin ama ben hayatımda hiç binmedim.
Efendim? Evet. Evet, bakalım nasıl? Korkacak mısın? Zevk mi alacaksın?
Korkmam. Zevk alırım diye düşünüyorum.
Bence de korkma. Bu arada tabii ki gövde koruma şöyle parçaları da var. Onlar da hatchback versiyondan farklı. Ayrıca tabii ki crossover SUV'ların olmazsa olmazlarından tavan barı da var otomobilde.
Baba
Ayrıca dış dikiz aynası da şu şekilde. Efendim canım?
ben şapka taktım çünkü hava inanılmaz sıcaktı dün.
Evet.
Bugün de öyle olabilir diye çıktık dışarıya. Çok güneş, 27 derece.
Doğru.
Şapkayla çıktık, pişman olduk, girdik.
Antalya'ya yaz geldi.
Aha.
Nisan ayının ortalarında bu çekimi gerçekleştiriyoruz. LED farlar olduğunu söylemiştik. Şurada da yazıyor zaten. Sinyal de LED. Şurada ben sinyal verdim. Sinyal verdiğinizde orada yanıyor. Sinyal vermediğinizde burada LED gündüz farları söz konusu oluyor. Aşağıda viraj içini aydınlatma özelliğine sahip sis farları var. Ancak onlar LED değil. Söyle canım.
Bunlar nedir biliyorum.
Evet, nedir onlar?
Kekik kancası.
Hayır, yanlış. Ön park sensörü onlar. Bizim donanımımız Launch. Ayrıca Plus paket ve güvenlik paketi de var. O Plus paketle geliyor. 4 tane unsur geliyor. Hazır sen sormuşken onları hemen söyleyeyim. Launch pakette Plus paket alırsanız ön koltuk ısıtması, arka kol dayama, ön park sensörü, sürücü koltuğu elektrikli bel desteği geliyor. Ayrıca tabii bu cross olduğu için 5. bir özellik daha var. Cross suni deri kaplı kapı paneli geliyor.
Hı hı.
Gel iç mekana geçelim. Seni hemen ön yolcu koltuğuna alayım. Dış tasarım incelememiz bitti. Daha sonra motoru inceleyip sürüşe çıkacağız. Hemen izleyicilerimize belirtelim. Makyajlı Fiat Egea Hatchback videosunun linkini bu videonun açıklama kısmına koyuyorum. Çünkü iki araç arasında çok ortak nokta var. Tekrar bu videoda anlatmayacağız onları Selim'ciğim. Az önce söylediğim gibi şöyle suni deri bir malzeme var. Bu tabii ki hem konfor sağlıyor hem de kalite algısını arttırıyor. Kolunu koyduğun yer yumuşak.
Aa,
Evet, aynen öyle. Şimdi diğer tarafa geliyorum ve diğer farkları anlatalım.
gerçekten.
Cross model yerden daha yüksek, 16 santimetre yerden yüksekliği var. Yani hafif araziye uygun bir otomobil ama tabii ki 4x4 değil. Gerçek SUV'lar bildiğiniz gibi 4x4 olur. Yaklaşma, uzaklaşma, karın açıları daha başarılı olur. Ayrıca tabii ki yerden daha yüksek olur. 18, 19, 20, 21 santimetre olur. Ama bu araçta da dediğim gibi hafif araziye girebilirsiniz. Kolaylıkla hiçbir sorun çıkarmaz diye düşünüyorum. Koltuklar farklı. Hatchback versiyona göre Selim. Bak burada cross imzası var. Çift renkli, çift dikişli, kumaş, yan yükseltileri yeterli koltuklar. Ön koltukta elektrikli olarak yapılan bel desteği bu işte Launch donanımında Plus paketle beraber gelen özelliklerden bir diğeri. Demin saymıştık onları. Şimdi iç mekana bir oturduğumuzda gördüğümüz farklı özelliklerden ilki. Tabii ki daha önce hatchback'te 1.0 Firefly motor kullanmıştık ve 5 ileri manuel şanzımana sahipti. Bu araçta ise 6 ileri manuel şanzıman var. 1.6 gayet güçlü Selim. Multijet motor var. 130 beygir güç, 320 Nm tork üretiyor. 6 ileri. Şu an debriyaja basıyorum. Bir bu şekilde 2, 3, 4, 5 ve 6. Ben uzun yolda 6'ya aldım ve çok rahat ettim Selim. Sustalı geri vitese diğerinde şöyle yaptığında alıyordun. Bunda şu şekilde ileri yaparak geri vitese alıyorsun ve aynı geri görüş kamerası çıkıyor. Onu hatchback modelde incelemiştik.
Cross modelin iç mekanı Lounge pakette şu şekilde hatırlatalım. Hatchback'te de böyleydi. Kapıyı kapatayım, şu uyarı gitsin. Burada ortada 7 inçlik bir dijital ekran var ama solda sağda da dijital ekranlar yapılmış. Onu gece sürüşünde komple full dijital ekran olarak görüyorsunuz. Burada da 10 inçlik bir ekran var. Güzel çalışıyor. Gayet güzel. Yeri de iyi. Gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebiliyorum Selim'cim. Evet. Şimdi iç mekandan da anlatacaklarımız bunlar. Burada kablosuz şarj imkanı olduğunu söylemiştik. Ayrıca yine Plus paketle gelen ön yolcu koltuğu ve sürücü koltuğu için birer kademeli ısıtmalar söz konusu. Direksiyonu da şöyle bir gösterelim. Sürüş özelliklerini ve teknik özellikleri sürüş sırasında anlatacağız izleyicilerimize. Evet, Sensitive tuşu ama şu an devre dışı kaldı. Demin devredeydi çünkü.
Ha.
Şimdi devrede deneyebilirsin. Evet. Ne anlama geliyordu o City düğmesi?
Kadınlar için
Evet, özellikle kadınlar için diyelim.
özellikle kadınlar için direksiyonu hafifletiyor.
Aynen öyle bak. Ben bir parmakla bile şöyle döndürebiliyorum, görüyor musun?
Ben döndüremiyorum daha önce.
Evet, ama tabii açı da oradan kurtarmıyor. Tam burada olsan belki döndürebilirsin. Evet, o özellik de gerçekten işe yarıyor. Özellikle şehir içinde, park sırasında ve dönüşlerde.
Hı hı.
Şimdi bir motora bakıp sürüşe çıkalım.
Tamam.
Selim, gördüğün gibi çıtalı sisteme sahip motor kaputu. Çıtayı sabitledim. Burada yalıtım malzemesi olması güzel. Ayrıca çok derli toplu bir motor bak. Kapağı da var. Multijet 2. Bu benim çok sevdiğim motorlardan biri. Fiat grubunda birçok modelde kullanılıyor. Bu motor gerçekten uzun yolda da beni çok memnun ettirdi ve inanılmaz düşük bir tüketime imza attım, biliyor musun Selim? O videoyu seyredenler biliyorlar zaten ne dediğimi. Teknik özelliklerini sürüş sırasında size anlatacağım. Biraz sesini dinleyelim motorun. Belki tek dezavantajı biraz gürültülü çalışıyor olması. Onun haricinde dediğim gibi Selim, performansı iyi, yakıt tüketimi düşük. Haydi gel şimdi teleferiğe gidiyoruz.
Evet.
Sen de hemen sürüşe geçmek istiyorsun. Arka koltuğu incelemedik ve önceki videosunda da incelememiştik. Sen oradan git, ben buradan gideyim. Arka camlar maalesef tek dokunuşlu değil. Sadece ön sürücü camı tek dokunuşlu olarak iniyor ve kalkıyor. Ön yolcu koltuğundaki cam sadece tek dokunuşlu olarak iniyor ama basıp basılı tutmanız gerekiyor kapatmak için. Arka camlarda ise basıp basılı tutmanız gerekiyor camları açmak ve kapatmak için. Evet Selimciğim, ben Cross'un arka koltuğunu göstermemiştim izleyicilerimize. Gerçi hatchback'le aynı. Şöyle bir hızlıca göstereyim. Burada bir USB girişi var ve Plus paketle gelen kol dayama var. Kumaş, bardaklık yok ama kol dayamada. Söyle canım.
Bence Böyle açmak yerine şurada bir ip olsa daha rahat olur.
Evet. Doğru. Daha rahat olurdu. Gerçekten daha iyi olurdu. Şöyle kapı içini göstereyim. Gayet iyi. Senin 600 mililitrelik mataranı aldı. Orada hemen gösterelim. Şu şekilde. Ayrıca bak senin sevdiğin tip şöyle tutamaktan bağımsız olarak aşağıya indirilebilen askı var. Ön emniyet kemerleri yükseklik ayarlı. Şurada tavanın ortasında bir aydınlatma var. Cam tavan ya da sunroof olmadığını belirtelim. Ben 1.78 boyundayım. Ön koltuk benim ayarıma sahipken gayet güzel bir diz mesafesi ve hemen göstereyim. Yine gayet güzel. Evet, Selim de gösterdi. 4 parmak hatta 5 parmak giriyor bir baş mesafesi söz konusu. Burada da yine bir adet şöyle oynayan askıya ve tutamağa yer verilmiş. Tutamak şöyle bıraktığınızda kibarca kapanıyor. Torpidoyu göstermedik ama hatchback modelde göstermiştik. Son derece büyük, güzel, işlevsel bir torpido. Şimdi artık yavaş yavaş sürüşe geçebiliriz Selim'ciğim.
Evet.
Daha önce sedan, hatchback ve station wagon vardı. Makyaj öncesi 2015 sonundan 2021 başına kadar. 2021 başında makyajla beraber bu Cross adlı biraz daha yüksek crossover SUV seçenek ürün gamına eklenmiş oldu. Ve şimdi istersen sıcağı sıcağına bir performans deneyelim.
Hı hı.
Ne dersin?
Olur.
1.6 litrelik turbo dizel motor var. 4 silindirli, 16 supaplı Euro 6D final normlarını karşılayan modern bir motor ve bayağı güçlü. 3750 devir dakikada 130 beygir güç üretiyor. 1500 devir dakika gibi düşük bir devirde ise 320 Nm tork üretiyor. Aracın maksimum hızı saatte 200 km, 0-100 hızlanma süresi ise 10.5 saniye. Yakıt tüketimi gayet düşük, hem de WLTP normlarına göre bu norm daha gerçekçi bir norm. 4.6-4.7 litre bölü 100 kilometre. Karbondioksit salımı ise 122-123 gram bölü kilometre. Aracın boş ağırlığı ise 1360 kilo Selim. Selim, istersen şimdi bir performans deneyelim ama öncelikle hemen söyleyeyim. Uzun yolda ben bu aracı kullandım ve gerçekten performansından çok memnun kaldım. Şimdi biraz yavaşlayalım. Şöyle 50 ile bastım. Nasıl arazlanma?
Çok çok güzel.
100 olduk bile. 110,
Yani böyle bir araç için çok iyi.
120, 130 gidiyor Selim. Şimdi bir kırmızı ışıkta durduk. Start stop'u kapatayım çünkü yine bir performans deneyelim. Yeşil yanınca bir 0-100 deneyelim, tamam mı?
Tamam.
Yeşil yandı. Biraz patinaj çekerek kalktık. Nasıldı?
<laughs> Güzeldi. Çok
100 olmak üzereyiz. Olduk.
Çok eğlenceliydi. Böyle fotoğraf çekiyorum.
120'ye bile geldik.
Aha.
Gayet keyifli ve dediğim gibi yakıt tüketimi de son derece düşük. Bu arada uzun yolda manuel şanzıman beni hiç yormadı. Çünkü 6'ya atıyorsun Selim, bir daha unutuyorsun. Yani hep 6'da. Bazen 5'e atıyorsun, tekrar 6'ya atıyorsun. O şekilde ilerliyorsun. İstanbul Antalya seyahatinde beni gayet rahat ettirdi. Ama otomatik vites olmayacak mı diye soranlara da söyleyelim. Yıl sonunda otomatik vitesli versiyonda satışa sunulacak diye açıklanmıştı. Tabii bu pandemi koşullarında tedarikte bir sıkıntı olmazsa, üretimde bir sıkıntı olmazsa otomatik şanzımanlısı da olacak.
Tamam.
Bu arada hafif bir yerlerden su geldi. Şöyle silecekleri de bir çalıştıralım. Gayet güzel temizliyor ön camın büyük bir alanını. Zaten ön cam demişken görüş açıları son derece yeterli bir otomobil. Aynalar yeterli büyüklükte. Dış dikiz aynalarında kör nokta uyarı sistemi var. İç dikiz aynasında kendinden kararma özelliği var. Görüş açıları geniş, problemsiz bir otomobil. Sürücü koltuğunda yükseklik ayarı var. Emniyet kemerinde yükseklik ayarı var. Direksiyon simidinde hem yükseklik hem derinlik ayarı var. Koltuğun yan yükseltileri yeterli. Yani sürüş pozisyonunuz gayet konforlu ve güvenli. Bu arada hatchback'ten farklı bir özelliği daha var otomobilin Selim. Arka süspansiyon sistemi daha geliştirilmiş durumda. Sonuçta daha yüksek bir araç ve arka süspansiyon sistemi de hatchback'ten daha farklı. Gerçi katalogda ikisi de önde MacPherson, arkada teleskopik amortisörlü yarı bağımsız aks diye geçiyor. Bu arada önde ve arkada disk frenler var. Hatchback'te arkada kampana fren vardı. Bir de bu araçta güvenlik paketi olduğunu söylemiştim. Şöyle biraz yavaşlayıp onu göstereyim size. Şuradan adaptif hız kontrol sistemini aktif ediyorsunuz. Mesela hızımızı 75'e ayarlayalım. Bir de şerit takip asistanını çalıştırayım. Selim, direksiyondan ellerimi bıraktım.
Hı hı.
Şöyle yapayım. Bak.
Hı.
Kendi kullanıyor, gördün mü?
Evet.
Birazdan tut diyecek. Sonuçta full otonom bir seviye 5 ya da 6 bir araç değil. Yarı otonom diye geçiyor. Ama ben otoyolda gelirken kullandım bunu. İstersen bir daha deneyelim. Ellerimi direksiyon simidinden bıraktım. Ve virajı o alıyor bak. Çevirdi direksiyonu.
Hı hı.
Bu şekilde. Bir de öndeki araçla arandaki mesafeyi de ayarlayabiliyorsun. Şuradaki düğmeyle 3 kademeli olarak ayarlayabiliyorsun. Öndeki araçla o yavaşlarsa sen de yavaşlıyorsun. O hızlanırsa sen de hızlanıyorsun. Senin belirlediğin hıza göre.
Bir de istersen otomobilin fiyatlarını söyleyelim. İzleyicilerimiz merak ediyor olabilirler. Nisan ayının ortalarında bu çekimi gerçekleştiriyoruz. Ve bu bizim kullanmakta olduğumuz 1.6 litrelik Multijet 2 turbo dizel motorlu ve 6 ileri manuel şanzımanlı seçenek bir Urban, bir Lounge donanımlarıyla satılıyor. Urban 283.900 lira. Bu bizim kullanmakta olduğumuz Lounge ise 295.900 lira. Ama dediğim gibi bizim test aracımızda güvenlik paketi ve plus paket var. Bunların fiyatları 8.000 lira. 8.000 lira güvenlik paketi, 8.000 lira plus paket. Videomuzun sonunda Tünektepe'ye geldik ve şu teleferiğe bineceğiz. Tıpkı Fiat Egea Cross'un hedeflediği gibi yükseklere çıkacağız. Teleferiğe geldik. Aracımızı park ettik. Gel yürüyelim ve maceramızı yaşayalım.
Evet.
Aracı şöyle kapatalım ve yürüyelim. Geç bakalım. Hop otur. <laughs> Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok güzel.
Evet bak şöyle. Çıkalım bakalım yukarılara. Kapımız kapandı. Yolculuğa çıkıyoruz.
Evet. Kutucuğun içinde.
Evet. Aslında bayağı kişi alır bu ama tabii şimdi pandemi koşulları nedeniyle o hızlandı bayağı. <laughs> Madem Egea Cross yerden yüksek, biz de yerden biraz yükselelim Selim.
Aa bak Ege'ye burası.
Bak aracımız şurada. Hemen zoom'la gösterelim. Tünektepe adlı tepeye doğru çıkıyoruz.
Ha, bak birileri iniyor.
Evet. Vay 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 vay. Şurada da bak bir dere akıyor.
Evet.
Tepeden manzara. Biraz önce sürüş gerçekleştirdiğimiz yol. Şurası Selim.
Evet.
Altımızdan o yol gidiyor Antalya'ya doğru. Şöyle Antalya manzarasını da çekelim. İşte Antalya. Biraz daha net bir hava olsaydı daha güzel olurdu tabii ki.
Hı hı.
Aşağı daha hızlı iniyor galiba Selim.
Hı hı.
Aşağı inenler bayağı hızlı iniyor. Bakalım yukarıda ne var? İlk kez çıkıyoruz.
Hı hı.
Tünektepe diye bir yer. Az kaldı herhalde.
Hı hı.
Maya olsa korkar mıydı?
Kaldı.
Annen de korkar. Yükseklik korkusu var annenin de. Bayağı yükseldik.
Benim eskiden birazcık vardı.
Evet.
Şu an azaldı. İstanbul'daki Safir Teras bu kadar yüksek değil.
Evet değil mi?
Evet.
Ona da çıkmıştık. Hatta çekip yayınlamıştık. Bakalım tepede neler var.
Hı hı.
Herhalde piknik alanı falan gibi bir yer ya da manzara seyretmek için bir teras vardır.
Hı hı.
Şimdi göreceğiz.
Evet.
Bayağı da uzun sürüyormuş değil mi?
Evet ve eğlenceli sürüyormuş.
Evet. Beğendin mi?
Ha? Bir daha çıkarız.
Evet. Maya'yı da getiririz.
Evet.
İsterse anneni de getiririz. Güzel bir manzara.
Aa bak şurada bir yol var.
Evet. Orman içinde yol varmış. Buraları keşfetmek lazım.
Evet lazım. Tam bize göre yerler.
Evet. İşte geldik. Şapkanı unutma. Şimdi kapı açılacak ve ineceğiz. Evet, inebilirsin Selim. Tam açılsın kapı. İnebilirsin. Nasıldı? Şöyle bu tarafa doğru baktığımızda marinayı görüyoruz.
Hı hı.
Kaş yolu Selim orası. Kaş'a doğru giderken Antalya Kaş yolunda güzel bir manzara. Gel bir de şu tarafa bakalım. Burada da çok güzel yerler var bak. Şuradan yukarı çıkacağız. Burada da bir tane tabii Türkiye'nin en çok satan otomobili Fiat Egea Sedan. Yıllardır o şekilde. Bu makyaj öncesi. Sedan'ı da test edeceğiz Selim. Hatchback'i test ettik. Biliyorsun. Cross'u da şimdi test ediyoruz. Şuradan çıkabilirsin. Ardından da Sedan'ı ve test aracı çıkartırlarsa Station Wagon'u test edeceğiz. Buradan da farklı bir manzara var Selim. Antalya manzarası bak.
Hı hı.
Arabayı koyduğumuz yer şurada.
Hı hı.
Ne kadar yükseğe çıktık.
Evet.
Manzaraya doyduk ve geri dönüyoruz. İnişe geçtik.
İniş daha eğlenceli sanki.
Vay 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 vay, ne manzara ne manzara.
Hiç korkunç değil baba. Çok eğlenceli bence.
Sevindim beğendiğine.
Hı hı.
Ben belki korkarsın diye zannediyordum. İyi, korkmadığına ve beğendiğine sevindim. Egea Cross'a doğru iniyoruz. Otopark şurada. Karınca kadar gözüküyor. Evet geldik Selim, nasıldı?
Çok güzeldi.
Eğlendin mi?
Evet.
Şimdi otomatik kapı birazdan açılacak. Ve Egea Cross'un yanına gideceğiz.
Hı hı.
Atla bakalım. Tam durmuyor. Böyle giderken ayağınızı atıp çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Teleferik macerasından sonra bir baba oğul test videomuzun daha sonuna geldik Selim. İzleyicilerimize bay bay yapar mısın?
Bay bay. Antalya'dan sevgiler, saygılar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğimiz gibi Fiat Egea Cross yüksekleri hedefliyor ve biz de bu videonun sonunda bir teleferik macerası yaşadık. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aracın yakıt tüketimi verisini İstanbul'a geldikten sonra veriyorum. Toplam 1596.8 kilometre yapmışız. Ortalama hızımız saatte 66 kilometre. Toplam 24 saat 11 dakika kullanmışım aracı. Yani toplam bir gün aracı kullanmışım dolu dolu. Ortalama yakıt tüketimi 4.9 litre bölü 100 kilometre. Start stop sistemi dış ve iç çekimler hariç her zaman aktifti. Klima yarı yarıya çalışıyordu diyebilirim. Araçta herhangi bir sürüş modu yok. Şanzıman da bildiğiniz gibi manuel. Bu toplam kilometrenin yaklaşık 300'ü Antalya şehir merkezinde gerçekleşti. Diğer kısmı İstanbul-Antalya ve Antalya-İstanbul şehirler arası yolda.